Bugün ağır konular konuşmayacağız. Malum akşam yılbaşı, günün anlam ve önemine ithafen tabii ki yeni yıl ruhunu ve o meşhur 2026 beklentilerini konuşacağız. Tabii şimdi diyeceksiniz ki yahu 2024 neydi? Hatta onu bile gölgede bırakan 2025 neydi ki 2026 ne olsun? Sonuna kadar haklısınız. Ben de zaten tam olarak bu kafaya girdiğim için bu sene saldım çayıra Mevlam kayıra mottosuyla hayatıma devam etme kararı aldım. Size de tavsiye ederim. Yani geçen son 5 sene beni o kadar güzel eğitti ve öyle güzel silkeledi ki istesem de artık panik havasına giremiyorum arkadaşlar. Artık zorlasam da umursayamıyorum. Yani inanın umursamamanın gücünün hiç şakası yokmuş, bunu öğrendim. Mesela hatırlayın geçen seneyi, ne kadar umutluyduk. O kadar iyi hissediyorum, bu sene şahane olacak, benim yılım olacak dedik ki. Sonuç 2025 birçoğumuzu o kadar çok yarı yolda bıraktı ki yani değil 12 tane üzüm, masanın altına girip komple üzüm bağını yesek bile bizi kurtarmazdı. O yüzden ritüel mitüel yok bu sene. Pandemiden beri ne zaman ay çok güzel şeyler olacak hissediyorum desem o yılların hepsi içimde şemsiye misali açıldı. Ve hatta o şemsiyeler sonra kapanmadı. O yüzden bu sene ters psikolojiyi deniyorum. Büyük konuşmuyorum, iddialı laflar da etmiyorum. Hatta diyorum ki 2026 verirsen ver, vermezsen verme, keyfin bilir. Öyle süslü püslü vision boardlar, vizyon panoları falan yapanlara da şimdiden hayırlı işler dilerim. Ama söyleyeyim, o işler yaş. Tecrübeyle sabit, TC simülasyonunda o işler sökmüyor arkadaşlar. Hani yani İsveçli Helga falan yapsa belki tutar ama bizde kervan yolda düzülür. Bu yüzden peşin peşin ben pazarlığımı şimdiden yaptım. Olduğumdan daha fazla fakirleşmeyeyim. Dolar 60 lira olmasın. Bir de 5 kilo vereyim. Ben tamamım. Derim ki 2026 sen adamın dibisin, ben senden razıyım. Gel el sıkışalım, olaysız dağılalım. O yüzden sen kafana göre takıl 2026. Ben bu akşam kendi cumhuriyetimi ilan ediyorum. Pijama, terlik, televizyon. Ayaklarımı uzatıp elimde çatal, önümde kocaman bir tabak künefeyle yeni yılı karşılayacağım. Pijamalarımın paçalarını da çorabımın içine sokacağım. Malum dışarısı soğuk. Diyeceksiniz ki neden künefe? Çünkü 1 Ocak sabahı o meşhur yeni yıl diyeti başlayacak. O yüzden finali görkemli yapmam lazım. Şaka bir yana hepimiz çok yorulduk. 2025 kolay bir yıl değildi. Umarım saldım çayıra Mevlam kayıra taktiği tutar ve hiçbir şey beklemediğimiz bu yıl bize en güzel sürprizleri yapar. Künefeniz bol, şemsiyeniz kapalı olsun. Seneye görüşürüz. Bir de kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın, olur mu?